Kayseri Barosu Başkanı Avukat Cavit Dursun avukatlara yönelik saldırılara tepki gösterdi sevgili seyirciler. Baro Başkanı Cavit Dursun düzenlediği basın toplantısında Kocaeli'nin Gebze ilçesinde avukat Ersin Arslan'ın haciz işlemleri için gittiği evde saldırıya uğrayarak öldürülmesine tepki gösterdi. Daha ne kadar öleceğiz dedi.
İcra memurlarıyla birlikte Kocaeli'nin Gebze ilçesinde bir eve hacize giden İstanbul Barosu üyesi meslektaşımız Avukat Ersin Arslan ev sahibinin silahlı saldırısına maruz kaldı. Borçlu kendisini öldürmek kastıyla doğrudan göğsüne ateş etti. Meslektaşımız kaldırıldığı hastanede maalesef hayatını kaybetti. Meslektaşımız henüz 27 yaşında gencecik bir insandı. Görevi gereği gittiği haciz mahallinde katledildi. Acımız ve isyanımız tarifsiz büyüklüktedir. Artık yeter. Avukatlara yönelik her saldırıdan sonra yılmadan söyledik. Avukat yargı mekanizmasının saç ayağıdır. Hakim ve savcılar nasıl korunuyorsa avukatlar da öyle korunmalıdır. Savunmanın kutsallığından bahisle uygulama ve söylemlerle mensuplarımızı hedef göstermeyin dedik. Gün gelecek sizin de avukata ihtiyacınız olacak dedik. Dinletemedik. Hakarete uğradık, dövüldük, bıçaklandık, öldürüldük. Daha ne kadar öldürüleceğiz? Gebze'de hayatını kaybeden genç meslektaşımız Avukat Ersin Arslan'a Cenab-ı Allah'tan rahmet, ailesine sabır ve dayanma gücü,